Kız yine ne aldın bir sürü be?
Bunları aldık ya. Daha da buyur.
Ya bütün paraları buna mı verdiniz?
Evet.
Ay Sude ellerin dolmuş ya.
Benim
Çabuk çık şu asansörden. Çabuk yürü eve. Daha size abur cubur yok, tamam mı?
Tamam.
Yeter artık ya.
Hayır, var var abur cubur. Var var abur cubur.
Yok bana yok.
Yok artık yok. Bitti bu kadar.
Hayır bu kadar değil. Çok çok çok.
Kız çabuk eve git dedim sana. Ah şekeri de düşürdü. Yaramazlar size.
Açın şu kapıyı. Kimse var mı? Kapıyı açsın. Orada birisi varsa. Kapıyı açın. Var. Hırsız var orada.
Açın kapıyı. Açın
Hırsız aç kapıyı.
Hırsız aç kapıyı.
Hayır, hayır, hayır.
Açın kapıyı.
Kapıda kaldınız işte, gördünüz mü?
Hayır, açın şu kapıyı.
Kimse açmıyor size kapıyı. Anahtar da bende.
Hayır. Açın, ittirin kapıyı. Açıldı. Eve geldik.
Bak şekerleri saklamaya gitti herhalde.